Fikriniz Olsun kanalımızdan herkese merhaba. Evet, e, Caberg Duke Evo çene açılır kaskımızı inceliyoruz. Fiyat olarak e, dokuz dokuz bin beş yüz T L civarı ama Trendyol'da large bedeni indirimdeydi. sekiz bin altı yüz T L'ye aldım. Bugün elime ulaştı. Kaskı inceleyeceğiz. <clears throat> Kutu açılımına bakacağız. Böyle orijinal kutusuyla geliyor. Caberg'in kendi kutusu. Kutusunu açtığımız zaman böyle kaskımız kılıfında geliyor. Orijinal kılıf var. Caberg. Böyle kullanım kılavuzları var. Bir de içerisinden vizörümüz için pinlock çıkıyor. Bu önleyici pinlockumuz içerisinde gönderiliyor. Kaskımıza baktığımız zaman evet, gayet şık. Mat mavi rengini aldım ben. <clears throat> Gayet şık bir kask. Çok ağır değil. Ağır sayılmaz. Ortalama ağırlıkta bir kask. Şeffaf vizörümüz kademeli. Kademeli şekilde açabiliyorsunuz. Burada üstte güneş vizörümüzü indirmek için bir mekanizmamız var. Güneş vizörünü indiriyoruz.
Evet. Havalandırması var. Tepede bir havalandırmamız var. Şurada açıp kapatabiliyoruz. Bir de tam çene kısmında bir havalandırması var. Açılıp kapanabilen. Kaskımıza baktığımız zaman e, mikrometrik toka kullanılmış. Caberg'lerde genelde mikrometrik toka kullanılıyor. İçerisinde gördüğünüz üzere kaskımıza her iki tarafında hazırlanmış, hazır bulunan interkom montajı için yerleri var. Çene açılır özellikle bir kask. Şurada gördüğünüz e, kırmızı mekanizmayı yukarı doğru kaldırdığımız zaman çene açılıyor ve dik bir konumda herhangi bir düşme falan olmuyor. Çünkü burada kilit sistemi var. Çeneyi açtığınız, kaskın çenemizi açtığımız zaman kilit sistemi devreye giriyor. Hareket halinde çene açık giderken herhangi bir şekilde düşme olmaması için böyle bir önlem alınmış. Tekrardan bunu evet bunu tekrardan e, indirmemiz için, tamamen kapatmamız için kilidimizi geriye doğru çektiğimiz zaman çene kapanıyor, tık diye oturuyor. Kapalı kask olarak kullanabiliyorsunuz. Yani genel anlamda kaskı ben beğendim. Güzel, kullanışlı. Sadece ben L B'den aldım. Ee, tam oldu. Sadece şurada bir rüzgar pedimiz var. Rüzgar engellemek için rüzgar e, pedi koymuşlar. Buradaki pedi çıkarmadan kafanıza kapalı şekilde olduğu zaman geçirmekte biraz zorlanıyorsunuz. Zor oluyor. Ben e, geçiremedim. Bu ped çıkabiliyor. Çıt çıtlı. Burada tekrardan takabilirsiniz. Pedi çıkardığınız zaman bu şekilde oturtuyorsunuz çıktığı zaman. Pedi çıkardığınız zaman çok rahat kafanıza geçiyor kask. Ama onun dışında ped varken biraz kaskı takmak zor oluyor. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Çeneyi açtığımız zaman buradaki mekanizmayla çenemizi açıyoruz.
Bu şekilde takmak daha kolay oluyor. Ondan sonra mekanizmayı geri indirip çenemizi kapatabiliyoruz. Açılıp kapanması zor değil. Biraz şimdi <clears throat> daha alışamadığım için, yeni olduğu için ben e, hani zorlanıyor gibi görünüyorum. Evet, biraz zorlanıyorum ama zamanla alışacağız. Kaskımız bu şekilde. Gayet şık. Dediğim gibi çok ağır değil. Taktım. Kendim de denedim. Tabii daha motorda kullanmadım. Motorda kullanmadığım için de henüz bir şey diyemiyorum. Ee, kullandıkça yorum olarak videoma yazacağım. Hani ses olayı nasıl? Rüzgar olayı nasıl? Kask içerisinde ne, ne derece ses alıyor, ne, ne derece rüzgar alıyor ya da almıyor. Bunları deneyimledikçe sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdilik bu şekilde almak isteyenlere, alanlara hem fikir olsun hem de hayırlı olsun diyelim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.